Selamlar dostlarım, videoya hoş geldiniz. Sıralı maçtayız. Bugün zilong ile karşınızdayım.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Şöyle bir build denemek istiyorum, en üstteki build'i.
All troops deployed.
Tek atmaya yönelik. Tabi maç esnasında değişkenlik de gösterebilir.
Request
It would take an army to stop me.
Burayı alalım. Taşlaştırılı Lapu ve Khufra var karşıda.
Nothing scares me, not even death.
Erken dakikaları rahat geçirirsek, şöyle birkaç killi geçirirsek late'de daha rahat ederiz.
Launch attack!
Çek onu, çek onu.
Your whole body is a weak spot.
Gel buna vur, gel.
Request backup.
Gel buna vur, gel tek başına gel. Oyna şimdi oraya. Oyna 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 oyna.
Tranquil as a poem, but raging within.
Çek onu be. Bir anda.
Ha ha ha! Your whole body is a weak spot.
Tamam, sıkıntı yok.
Yeah! Tranquil as a poem, but raging within.
Şimdi şuraya alalım. Campleri komple. Orada ben fight yapmazlarsa iyi olur.
Initiate retreat.
Eksikler.
Army to stop me.
Tamam, Harley'in ultisi gitti.
Nothing scares me, not even death.
Lapu lane'de bence yine döver ya. Çok rahat döver hem de. Yine dikkatli olması lazım.
Ha ha ha! Your whole body is a weak spot.
Launch attack!
Heroes never
Gel buraya.
An enemy has
O kill bende kalmalıydı.
Nothing scares me, not even death.
Launch attack!
Yeah! It would take an army to
Şimdi Turtle'a rotasyon gelebilir. Moskova ölmüş bir kere Hanabi'ye. Bakayım Khufra asist yapmış mı?
Tranquil as a poem, but raging within.
Yo, direkt birebir de ölmüş. Nasıl lan?
Heroes never fade!
An ally has slain the turtle.
Kanka bu ikimizi de keser ya. Ben şu ormanı alayım, bununla uğraşmak istemiyorum şu an.
It would take an army to stop me.
Nothing scares me, not even death.
Acil kill lazım. Şu midde bir tane kill alsam aslında. Aha.
Heroes never fade!
Alayım be. Lan oğlum. Ale <laughs> Abi olaya olaya bak ya. Gel lan buraya. Vur vur vur. Abi sen ne? Ne? Neler oluyor lan? Git oyna, kes onu.
Whole body is a weak spot.
Killing spree.
Tranquil as a poem, but raging within.
Arkaya gidecek.
Heroes never fade!
Öldüm. Ölmeyeyim, öldüm ya. Sıkıştım ya. Saldırı yardımı kapalı mı? Evet. Tahmin ettim. Normalde kesmiştik. Garip garip şeyler olmaya başladı. Ben bir tane kill istedim ya ondan dolayı. Yoksa var ya hiç kill istemesem şu an on on beş kill gidiyorduk ha. Arkamıza bile bakmıyorduk. Neyse şurayı alıp yukarıya mı gitsem? Aynen. Önce bir burayı alayım.
Army to stop.
Bir de şansımızı orada deneyelim.
An enemy has been slain.
Harley geliyor yukarı.
Ally has been slain.
Harley'i oynadık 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 oyna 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 oyna. Gel lan buraya, gel gel. Kill ver, kill ver, kill ver.
You have slain an enemy.
Aldım kill'i. Oh be, rahatladım. Smite yok, yardım et. Böyle söyleyeyim de. Vur vur. Vur, düz, düz vuruş at.
Our turret has been destroyed. An ally has
Dive dive. Ona dive geldi. Ona dive geldi.
Launch attack.
Nothing scares me, not even death.
Kestiniz mi? İyi bari.
Enemy has been slain.
Heroes never fade!
Aradan kessek. Şöyle bir kaçsak. Gel kanka. Ulti atacak. Tamam, attı ultiyi.
Tranquil as a poem, but raging.
Arkasında şey var. Xavier var.
It would take an army to stop me.
An ally has
Whole body is a weak spot. Nothing scares me, not even death. Heroes never fade! Tranquil as a poem.
Al sana beğeni. Al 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 al.
Ha ha ha! Your whole body is a weak spot.
Killing spree.
Güzel. Moskova toparladı. Birazcık aşağıya yönelik de oynayabilirim şimdi. Oynasana kanka. Oyna kanka.
An ally has been slain.
Aldım bunu kulenin altına. Da işte. Kardeşim. Senden benim kurtuluşum yok mu ya? Allah için. Ufra. Bir bırakmadın yakamı ya. Ha?
Kill.
Bir beni salmadın ya.
Tranquil as a poem, raging
Şöyle seksek.
Your team destroyed a turret.
within.
Minyonu kesemedik. Kesseydik W W yapacaktım. Zilong'la da play denemememiz lazımmış ya.
Mega kill. Shut down. Your team destroyed a turret.
Ops. Selamun aleyküm. Beğeni attıktan sonra benim eşkal. Gel kanka. Yalnız arkadaşlar tehlike coming yani.
Would take an army to
Tehlike is coming. O kadar söylüyorum size. üç item oldum. Geçmiş olsun.
Been destroyed. Your team destroyed a turret. An ally has slain.
Beklemediğim bir hasar geldi Turtle'a. Parmağımla bekletiyordum Smite'ı. Nasıl öyle oldu anlamadım. Neyse keselim şunu.
Double kill.
Cecilio mu vurdu o kadar ya? Item'a bakayım. Oo, adam üçüncü item oluyor lan.
Tranquil as a poem, but raging within.
Üst çalı da olabilir. Aynen öyle. Gel buraya.
Spree.
Ona base, ona base.
Nothing scares me.
Çektin onu. Geldim ona bir anda.
Monster kill. An ally has
Yattı o da aşağı.
It would take an army to
Bir anda aşağı doğru yürüdük. Gel takım.
backup.
Gel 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 gel. Gel gel gel. Al sana beğeni. Al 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 beğeni al. Al.
Whole body is a weak spot.
Al al. Al al. Al. <laughs> Abi. Ellerimden kayıp giden hayallerim. <laughs> Adam var ya, topları götüne çarpa çarpa kaçtı.
Nothing scares me.
Bakayım bir şey yazmış mı?
It would take an army.
Oğlum adam var ya. Korkusuna şey oldu.
Heroes never fade.
beş yüz kilometre koştu.
Godlike.
Ops. Kanka korumaya çalışayım diyeceğim de. Ulti yok, dikkat.
Tranquil as a poem, but
Şunu kes, şunu kes, satıyor satıyor da arkası da var ama. Kanka o zor ya, o çok zor.
Has been destroyed.
Herkesle uğraş, onunla uğraşma bu arada. Aradan geçerim. Ben de arkanızdaki adama giderim.
Destroyed.
Gel lan buraya. Aa, kaç kaç kaç. Ya böyle var ya, yanınızdan geçerim oğlum. Zilong farkı. <laughs>
your whole body is a weak spot.
Şimdi bize kritik lazım değil mi? Bakayım bu. Evet, kritik lazım. Kritiği de bitireyim de.
Take an army
Şu kufra ile şeyi de keseriz artık. Kritiği bitirince. Kapıyı da keseriz. Aha. Ha, gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Sen de gel buraya. Gel buraya. Selamun aleyküm. My name is Deli Zilong. Lord'a girmeyelim. on iki on iki yapalım. Bence on iki yapalım.
poem, but raging.
Yanlışlıkla var ya Lord'a girin attım ya. Geri çekil atacağıma.
Nothing scares
Parmaklar kalınlaştı arkadaşlar. Günde yirmi otuz maç M L oynamaktan parmaklarım da kas oldu. Var ya şu an var ya dövüşe mövüşe gitsem güçlüyüm ha.
but raging with
Mobile Legends oynamaktan dolayı parmaklarım yıllar <laughs> boş yapacağım diye öksürük tuttu. Parmaklarım artık yıllardır kas yaptı.
your whole body is a weak spot.
M L oynamaktan dolayı.
Ally has been slain.
Kaçın geriye doğru.
Ally has been slain.
Bir anda arkaya döndüm. Bir anda geldim. Bir anda kaçtım. Aa, la, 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 la. Hadi bakayım, bay bay. Abi bir dakika.
Scares me.
Gelme. Gelme lan. Gelme lan. Gelmeyin üstüme. Gelmeyin. Sen gel. Araya aldılar beni. Moskov vur oğlum bir de. Vur oğlum bir de. Hadi lan. Hadi lan Moskov. Göster jin yeteneklerini. Buraya vur. Harley çok kötü ya. Dilimi vursam tuşa daha iyi oynarım. Mobile Legends oyuncularına bir terbiye update'i gelmiş. O söz öyle değildi bu arada. O benim sözümdü de neyse. Şimdi söylemeyeyim.
It would take an army to stop
<coughs> Kanka onu bana sal ya. Ulti şeyi için bekleme süresi lazım biraz.
a poem within.
Bak ama olmuyor yani. Moskov dedik. Bağrımıza bastık. Jin gibi oynuyor dedik. Bir şey dedik. Övdük iki. Oldu mu şimdi bu ya? Kaçtı o base'e gitti.
Enemy has been slain. Double kill.
Aha yattı aşağı.
Request backup.
It would take an army to stop me.
Your team destroyed a turret.
Ölürseniz sıkıntı olabilir yalnız.
Your team destroyed a turret.
Bir pozisyon bakıyorum da.
Ally has been slain.
Bir kes bakayım. Kesmeye çalış şunu.
Your whole body is
Yok abi ölmüyor. Yetmiyor ona hasarımız ya. Antik almış. Zırh delme almam lazım da ben umutsuzluk alacağım arkadaşlar ya. Bakayım Hanabi'de zırh var mı? Yok. Xavier'da da yok. Umutsuzluk alacağım.
tranquil as a poem, within.
Harley'e bakalım. Harley'de de yok. Bak şunlardan birinde zırh olsaydı zırh delme alırdım da almayacağım bu. Siz alın bu arada. Ben videodayım diye böyle fantastik şeyler deniyorum. Bu maç normalde zırh delimi alması lazım son item.
Been slain.
Zaten video olmasaydı bu maç çoktan bitmişti de.
Ha ha ha! Your whole body is
Demeyeceğim botu ya. Arkalarından gidiyorum.
Heroes never fade!
Ya hak. Gel lan buraya.
Would take an army.
Üh, kaçtım bir anda aldım bunu. Kime mi geliyor?
Shut down. Enemy double.
Adam bizi bir kere beğeni attı. Ya abi.
You have been slain.
Oğlum siz mal mısınız? Niye ikidir beni böyle kovalıyorsunuz siz ya? Allah Allah. Kufra kafayı taktı bana ya.
Slain.
Bitireyim mi oğlum maçı? Onu mu istiyorsunuz? Kufra. Bak akıllı ol, sen daha tanımadın gibi. <laughs> Bir anda gerildim. Racona bağladım. Tamam bu kadar yeter ya. Ben gidiyorum yavaştan maçı bitirmeye. Artık normal bir insan gibi oynamaya geri dönebiliriz. Bak bak hain Harley'i görüyorsunuz değil mi? Ha- Harley senin bu yaptığın hainliktir bu arada. Gerçekten. Harbi bu yaptığınız hainliktir kanka. Ver sen de şunu bana. Yok almıyorum mutsuzluk falan. Biraz ciddi oynayalım.
Nothing scares me, not even death.
Launch attack!
It would take an army to stop me.
Gelin kanka.
Request backup.
Franco'yu bekleyin. Yavaş oyna. Franco'yu bekle.
Ha ha ha! Your whole body is a weak spot.
Kafamıza kufra uçmasın. Bekle Franco'yu. Xavier'i gördüm.
Tranquil as a poem, but raging within.
Launch attack! The enemy has slain Lord.
Adamlar Lord aldı.
Nothing scares me, not even death.
Enemy rampage! An enemy has been slain. You have slain an enemy.
Kes bunu. Kes bunu gel. Kesin şunu. Kes kes kes. Geride bekliyorum. Oyna ona.
Body is a weak spot.
Vur ona vur. Vur vur.
Shut down. Our turret is under attack.
Tamam, ben Lord'a gireceğim.
Our turret has been destroyed.
Bas ultiyi baba, yapıştır. Lord'u saniyesinde yedik. Görüş ver bana. Görüş ver.
Nothing scares me, not even death.
Atma onun yanında base bak. Ölüyorsun sonra.
It would take an army to stop me.
An ally has been slain. An ally has been slain.
Galiba gördüler beni.
Never fade!
Abi doğa rüzgarı almış.
I could have.
Ölümsüzlüğün yanına doğa rüzgarı mı alınır? Sen nasıl bir korkaksın ya? Bu nasıl bir build oğlum? Aferin. İki kişi ayaktasınız. Dört kişi var. Gidin. Şey yapın abi. Orada ulti, ultiyle adamı al.
Ally has been slain.
Kestin mi şu an? Heh, bak kestin şu an.
Our turret is under attack. Turret has been destroyed. Our inhibitor turret is under attack.
Ufaktan bir split'e mi geçsem?
Tranquil as a poem, but raging within.
Launch attack!
Oyna, oyna.
Never fade! Nothing scares me.
Arkası olabilir. Biraz yavaş oynuyorum o yüzden.
Under attack.
Mid'e bakan kimse yok.
You have slain an enemy.
Ben birazcık çıkmam gerek.
Ha ha ha! Your whole body is a weak spot.
Our inhibitor turret is under attack.
It would take an army to stop me. Heroes never fade!
Hemen şunu bir anda sattık. Aldık umutsuzluğu. Doğa rüzgarı basmadan tek atmam gerek. Lord'a gelin.
Tranquil as a poem, but
Gelin Lord'a.
Request backup.
raging within.
Ya da biz de alalım ya.
Nothing scares me, not even death.
Initiate retreat. An enemy request back. Double kill.
Never fade!
Tamam, kestim kestim.
An ally has slain Lord.
Lord'u da aldık.
It would take an army to stop me.
Burası sıkıntı. Ulti yok. Ben gideceğim Harley'e. Harley'e gideceğim. Oyna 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 oyna.
Heroes never
Tamam, Harley öldü.
An enemy has been slain. Enemy killing spree.
İşte bu, bu elemana vurmayalım diye var ya, kendimizi iyice paraladık ya. <clears throat> Şu e, bot lane'e vurmanız lazım beyler.
Your whole body is a weak spot.
Vur kankam bot lane'e. Adamlar doğdu ki.
It would take an army to stop me.
Your team destroyed a turret.
Orada bizimkiler ölmemeliydi ya.
Me, not even death.
Lord'u almışım. Yani gerek var mı?
Tranquil as a poem, but raging within.
Initiate retreat.
Evet, Lord boşuna alındı. Franco.
Ha ha ha! Your whole body is a weak spot.
Initiate retreat.
üç mid.
Tranquil as a poem, but raging within. Heroes never fade!
An enemy has been slain. You have slain an enemy. An enemy has been slain. Double kill.
Derken G G. İlk on beş dakika troll oynadım. Daha sonra baktım işler ciddiye biniyor. Bir de biraz kızdım ya size çaktırmasam da. O Kufra'nın sürekli ikidir beni böyle ölümüne kovalaması. Yok pahasına böyle beni kovaladı ya. Orada bir tık tilt oldum. Dedim artık yavaştan maçın bitme vakti gelmiş. Abi Hanabi'ye baksana, ölümsüzlük almış. Üzerine bir de gitmiş doğa rüzgarı almış. Benim stilime tamamen aykırı bu arada. Ben genelde bir tanesini tercih ederim.
Bana aşırı derecede aykırı. Neyse güzel bir maçtı ya. Hem son dakika birazcık ciddi oynadık. on beş dakikada troll oynadık. Eğlenceli bir maçtı. Maçın başında zaten bu build'i sizlere gösterdim. Bu build de bu şekilde arkadaşlar. Tek atmaya yönelik. Ee, videoya beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.